Aa, geldi.
Ah, evet.
Geldi.
Geldi.
Hadi iyi eğlenceler o zaman size.
Tamam.
Hadi canım benim. Hadi ha. Ha. Hadi.
Arada fotoğraf at, tamam mı? Merak ederiz biz.
Tamam tamam. Çekeriz yollarız.
Ha, dur saçını düzelteyim.
Hadi bak. Ay şu kolyem, şu kolyem düzgün mü?
Tamam.
Geldi mi eniştem?
Heh, bir bakayım, dur dur.
Geldi de sana ne oluyor acaba?
Ben de geleceğim sizinle.
Aa!
Hayda.
Oğlum manyak mısın nesin? Aa! Ay bu da geliyor. Haydo.
Haydocuğum bir durur musun?
Haydocuğum.
Aa. Aa.
Bu çocuk insanı delirtir yani.
Ya saçmalama, senin ne işin var orada?
Evet yani.
Hadi teyze hadi.
Bak benden önce fırladı.
Geç kaldık.
Haydo. Olmaz. Ay kızlar ne yapacağım ben?
Boş ver. Allah Allah.
Gelme peşimden.
Oo güzel araba.
Gelme peşimden. Ay Süleyman Bey bu araba sizin mi?
<laughs> Değil efendim. Daha rahat gezeriz diye kiraladım.
Ne kadar iyi düşündünüz.
Bayağı havalı yalnız enişteciğim. Helal olsun.
Çocuğum sen artık eve mi gitsen yavrum? Hadi canım benim hadi eve.
Yok. Ben de geleceğim sizinle. Babamın ricası var. Hiç kusura bakmayın.
Babanın mı?
Nasıl yani? Hüsnü Bey mi istedi bizle gelmeni?
Hiç yani.
Ben de isterim sizi böyle baş başa bırakmayı enişteciğim ama biz geleneksel bir aileyiz.
Ay.
Şu mahalleden bir çıkalım. Biz seninle anlaşırız enişteciğim.
O...
Hadi.
Oğlum. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Oha! Televizyon bile var arabada. Teyze bizim evdekinden daha büyük. Oha!
Sus be sus. <laughs> Çocuk işte bir şey de denmiyor.
Olsun efendim, olsun. Gelsin o da bizimle, ne yapalım?
Ne yapalım?
Buyursunlar efendim, buyursunlar.
Hadi bakalım.
Buyurun efendim, buyurun geçin.
Elleme, elleme sağ solu. Boğacağım seni.
Oo!
Şşt, tutma orayı.